Reis.
Erzurum A K Parti dolu.
Valla.
Ya biz Erzurumluyuz.
Kırmançı Zani.
Ha, Kurman Zanım.
Kırman. Ha, iyi. Murat Kurum. Sonuna kadar diyorsun. Neden Murat Kurum abim?
Sonuna kadar. Çünkü bize böyle iş yapan kişi lazım abi.
Yapıyor mu iş?
Söz yapıp da iş yapmayanlar çok var. Ama gereki yerde söz yapan kişiler de iş yapar. Onun için Murat Kurum.
Bunlar de, bilmiyorum abi, ben, bana, bana cevap vermedin.
İyi şey söylüyorlar mı?
Abim sen ne diyorsun?
He?
Sen ne diyorsun? İmamoğlu Kurum.
Vallahi. He?
İmamoğlu Kurum.
Vallahi yani ben benim tavrım belli zaten. Ben ben Kağıthane Belediye Başkanı adayıyım.
Renk ne?
Tabii ki İmamoğlu diyorum.
Teşekkürler abi. Neden İmamoğlu?
Sağ ol. <laughs> Evet. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Neden, neden İmamoğlu başkanım?
Çünkü İmamoğlu son beş yıldır gerçekten israfı bitirerek, hizmeti getirerek, hiçbir ayrım yapmadan tüm belediyelere, tüm yurttaşlara bugüne kadar kreş yokken kreş açarak, yurt yokken yurt açarak, pandemide büyük bir sosyal yardım yaparak, e, eksik kalan yatırımları tamamlayarak, yenilerini koyarak iyi bir belediyecilik yaptı. Hasbelkader ben de o sürecin içerisinde yer aldım. İnşallah bunu devam ettirmek için bir dönem daha bu hizmeti beraber devam ettirmek için.
Sevgili başkanım, C H P'den isminizi?
Kağıthane Tonguç Çoban.
İsim?
Adayım. Tonguç Çoban.
Başkanıma otuz bir Mart'ta desteklerinizi bekliyorum Türk halkı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım. Allah çarşınızı pazar etsin.
Sağ olasın.
İnşallah hayırlısı olur sizin için. Selamun aleyküm. Hep beraber İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum tabii, İmamoğlu da kimmiş? Benim hemşerimdir ama bir iş anlamam.
Aynen öyle.
Ya sen ne diyorsun abi?
Aynen abi.
Kurum mu? Gel çadıra da soralım abi. Çadır. Abim İmamoğlu mu Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu Kurum.
Onlar hesabını yapmadı daha.
Daha hazır değil misin? Abim İmamoğlu Kurum.
Sonuna kadar İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Abim belli mi İmamoğlu Kurum? İmamoğlu yaz abiye. Ablam sen?
Tabii ki İmamoğlu.
Abim belli mi İmamoğlu Kurum?
Buyur efendim.
İmamoğlu Kurum.
Evet buyur.
Hangisi oyda?
Ha. İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Gel böyle gidelim reis. Ya şuradan geçelim böyle. Hızlı hızlı, hızlı geçelim buraları reis. Abim İmamoğlu Kurum. Ne? İmamoğlu mu Kurum mu?
Daha belli değil.
Abim senin benim İmamoğlu Kurum.
İmamoğlu kazansın.
Niye kazansın abi?
Yeter şimdi hükümetin yedikleri, ettikleri hiçbir şey yok. Bakma emekliyim. Bir ev kirası on iki bin lira ya. Ben kiraya vermiyorum. Alt katındaki adamı attılar.
Abim senin belli mi İmamoğlu Kurum?
Efendim?
İmamoğlu mu Kurum mu? Abi cevap ver. Abim senin belli mi İmamoğlu Kurum?
Ha, kararsızım ben.
Kararsız mısın? Hmm. Tamam abi kararını bekle senin de. Hadi gel sen de soralım İmamoğlu Kurum.
Kurum abi ya.
Hadi gel. Sor değil. İmamoğlu Kurum.
İmamoğlu kurum. İmamoğlu mu kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Abim senin belli mi? İmamoğlu kurum.
İmamoğlu.
Ablam senin?
Kararsız.
Kararsız. Ablaya bak. Abla senin belli mi İmamoğlu kurum?
AK Partiliyiz.
Kurum mu? Abla, abi senin?
Kurum.
Kurum. Abla kurum mu? Kurum. Ablaya kurum yaz. İki tane kurum oldu. Abim senin belli mi İmamoğlu kurum?
Kurum.
Teşekkürler abi. Burası Kağıthane. AK Parti'nin kalesi. O yüzden normal. Burada karşılayacağız. He? Kim? Abi Kağıthane'yi bile Araplar basmış. Suriyeliler basmış. Afganlar basmış. Kağıthane bile eski Kağıthane değil. Ne yapacağız bilmiyorum. Bakacağız reis. Abim benim İmamoğlu kurum. Abla senin belli mi? Abla dövecek bizi en son. Abim benim sizin İmamoğlu kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İki İmamoğlu yaz abiden. Ba Ablam belli mi İmamoğlu kurum?
İmamoğlu.
Teşekkürler ablam.
Rica ederim.
Ablam İmamoğlu kurum. Ablam belli mi İmamoğlu kurum? İmamoğlu kurum. Abla nasıl oy kullanmayacak mısınız siz bu ülkede? Kimse cevap vermiyor. Abim, ablam İmamoğlu kurum. Ablam bile cevap vermiyor. Abim sende potansiyel vardır. İmamoğlu kurum. İmamoğlu kurum.
İmamoğlu bence İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Abim senin İmamoğlu kurum.
İmamoğlu emekliyim.
Emekli misin?
Evet.
Genç yaşta.
elli altı yaşındayım baba.
Oo vallahi göstermiyor. İyi bakmışsın kendine.
otuz altı sene hizmet ettik. Aldığımız maaş on sekiz bin yedi yüz otuz iki lira.
Gel. Burası AK Parti, burası AK Parti kalesi ya. Burası var ya. Acayip olmuş ya. Burada. Baksana insan diyor ki kağıthane hiç. Abi sizin benim İmamoğlu kurum. İmamoğlu kurum.
Hiçbirisi.
Kurum. Kurum.
Kurum.
Teşekkürler. Ablalar sizin belli mi İmamoğlu kurum? İmam İmamoğlu.
İmamoğlu ne demek? Tabii ki İmamoğlu.
Ablam senin belli mi İmamoğlu kurum?
Nasıl?
İmamoğlu kurum.
İmamoğlu.
Abla senin?
Fikrim benim.
İmamoğlu diyorlar. Ablalara dört tane İmam... Abla senin? Sana Ablalara beş İmamoğlu çekiyorsun.
İmamoğlu tabii.
Abim belli mi İmamoğlu kurum?
Ben öyle şey bakmıyorum işte.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Aynı İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu mu abi?
Bilmiyorum ki.
Sen de mi bilmiyorsun? Tarafsızsın. Tarafsız olman güzel. Ablam senin belli mi İmamoğlu kurum? Ablanın adayı belli değil. Ha? Abi oturanlara soralım. Kafedekilere sormayalım, ayıp olur. Kafedekilere şimdi. Abi sizin benim selamun aleyküm. İmamoğlu kurum.
Vallahi ne diyelim yani hangisine?
Vallahi yorum yapmak istemiyorum.
Kurum diye geçsin geçsin ya.
Allah hayırlısını nasip etsin. Hangisi
Abi, muhakkak hayırlısı nasip olacak da bir tane oy lazım.
Allah hayırlısını nasip etsin.
Emekli bak sen.
O da olabilir ya.
Kurumoğlu, Murumoğlu diyorsun da ha.
emekli maaşı İktidar bakması lazım değil mi abi?
Onlar da bakacak.
İktidarın görevi değil mi?
İmamoğlu değil. İmamoğlu dedi.
Ne İmamoğlu?
İmamoğlu dedi ya.
İmamoğlu mu diyorsun abi?
Sen ne dedin? İmamoğlu mu dedin? Kurum
İmamoğlu mu kurum mu dedim? Abi İmamoğlu dedi.
ben Kurum, açık konuşayım.
Kurum.
Kurum.
Belli mi İmamoğlu kurum?
Kurum.
Abim senin belli mi? İmamoğlu kurum.
Şu an belli değil. Kararsız.
Değil.
Kararsız.
Tamam genç, senin belli mi? İmamoğlu Kurum.
Kurum abi.
Teşekkürler. Burası şu an dengede gidiyor gibi. Birileri al. Devam et. Devam edelim ya. Şey var, buradan yukarı doğru çıkarız. İmamoğlu Kurum abi. Hangisi?
İmamoğlu.
Teşekkürler abi.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Teşekkürler. İmamoğlu yazıyorsun abime. Abim belli mi İmamoğlu Kurum?
Eyvallah. Konuş.
İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu yazıyorsun abi. Abim senin belli mi? Abi cevap vermiyor bize. Abim senin belli mi İmamoğlu Kurum? Cevap yok. Gençler İmamoğlu Kurum.
Abi teşekkürler.
Teşekkür. Abim senin belli mi İmamoğlu Kurum?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Gençler belli mi İmamoğlu Kurum? İmamoğlu, İmamoğlu mu? Bak esnaf abime İmamoğlu yaz. Abim belli mi İmamoğlu Kurum?
İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Abim selamun aleyküm İmamoğlu Kurum.
Devam.
İmamoğlu Kurum.
İmam, ne İmamoğlu tabii ki ya.
İmamoğlu.
Tabii ki İmamoğlu ya.
Tabii ki İmamoğlu.
Kurum ne ya? Kurum kim? Kurum ben tanımıyorum kurum bunu.
Sen tanıyor musun abi?
Ben tanımıyorum abi.
Tamam abi İmamoğlu yaz abilerime. Abim belli mi İmamoğlu Kurum?
He?
İmamoğlu mu Kurum mu?
Hangisi hayırlısı olsun be?
Ablam sen İmamoğlu Kurum.
Hayırlısı olsun ne diyeyim
Hayırlısı mı?
Ha, hayırlısı hangisi?
Ama birisi hayırlısı olacak ablam. Gelecek sonuçta.
Ne yapalım? Hangi, hangisi hayırlısı olsun?
Abim senin belli mi İmamoğlu Kurum?
Efendim?
İmamoğlu mu Kurum mu?
Bence Kurum.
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 Teşekkürler abim. Kurum yaz abime. Böyle ya. Yakalandınız ha. Yakalandınız bak. Abim belli mi İmamoğlu Kurum?
Efendim?
İmamoğlu Kurum.
İmamoğlu.
Abim ne diyor, sen ne diyorsun? Abimden cevap yok.
Çok güzel.
Ha sen ne yapacaksın? Sen ne uğraşacaksın akşama kadar? İmamoğlu Kurum abim.
Efendim?
İmamoğlu mu Kurum mu?
Vallahi ben de bilemiyorum ama Kurum olacak.
Kurum mu?
İmamoğlu ne?
Eyvallah abim. Ya abim İmamoğlu Kurum.
İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Gençler hep beraber İmamoğlu Kurum. Gençlerden tık yok.
Sen nerelisin? Nereye?
Ben ben söyleyeyim abim İmamoğlu Kurum. Cevap yok diyor. Ben, ya İmamoğlu Kurum diyecek. Bunun korkusunda ne ilgisi var abla? Sonuçta kullanmayacağım mı? Bunun korku heyecanının ölüme faydası yok abla. Abi senin belli mi İmamoğlu Kurum? İmamoğlu Kurum.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Abi ablalarım İmamoğlu Kurum. He. Cevap yok ablalardan. İmamoğlu Kurum.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Abim İmamoğlu Kurum. Abim sizin belli mi İmamoğlu Kurum? İmamoğlu Kurum.
Ya kurum. Kurumsal olmak lazım.
Sen-
Nasıl?
Kurumsal olmak lazım.
İmamoğlu Kurum. Ablayla kurum yaz. Nasılsa beraberler ablayla im, kurum yazabilirsin reis.
Mu kurum mu?
Kurum, kurum. Kurum. Özbez kurum, özbez kurum. Aslanım be.
Kurum, kurum, kurum. Abi beş tane kurum
Mevlüt Öztekin burada, İstanbul'da kurum.
Beş tane kurum.
Beş tane kurum.
Kurum vermedi ama
sonuna kadar.
Ha.
Ne yapalım, ben çekimselim şimdi şu an.
Çekimser misin?
Evet.
O zaman dört kurum yapalım abi. Abi, abi çekimser.
kurum, Hayır, hayır. O de, kurum, kurum, kurum.
Kurum mu?
Evet.
Abi bunlar seni döverler ha.
Kim bunlar?
Bak bunlar seni döverler bak.
Dövemez onlar beni onlar.
Kurum, kurum bak.
Kurum, kurum.
Ha, kurum.
Tamam abi beş tane kurum çekiyorsun abilerime. Abi biz teşekkür ederiz, ne demek. Abi sabah dokuzda seyredin kendini. Abim İmamoğlu kurum.
Ay hayırlısı olsun.
Abi.
Hayırlı olsun İmamoğlu.
Oo güzel bir cümle abi. Sağ gösterdi, sol. Abi dedi ki hayırlısı olsun İmamoğlu dedi. Vay be. Abi bu parkı bile dolaşamak. Abim benim İmamoğlu kurum. İmamoğlu kurum.
Ya Allah razı olsun.
İmamoğlu'na mı oy atacağız, kuruma mı?
Nasıl?
Oyu kime vuracağız abi? İmamoğlu kurum.
Kuruma.
Kuruma mı vuruyorsun? Teşekkürler. Ablalar İmamoğlu kurum. Abim İmamoğlu kurum.
Sormam bile şey yani. İmamoğlu İmam.
Ablam sen. Abiye bakma.
Yok İmam diyecek, başka ne diyecek?
Abi. İmamoğlu mu?
Evet.
Abim de. İmamoğlu. Arkaya sığmışsın da o yüzden dedim abla.
Kime?
Abi ne derse onu yapıyorsun ha.
Hayır, İmamoğlu.
İmamoğlu mu? Teşekkürler.
Nereye gitti bunlar bir dakikada be?
Teşekkürler, teşekkürler hepinize. Abim belli mi İmamoğlu kurum? İmamoğlu kurum.
İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Gel abim şu dörtlüyü yakalamışken oraya da gidelim. O dörtlüyü yakalayalım. Burada böyle şaka maka burası emeklilerin parkı gibi ha. Güzel yapmışlar yalnız. Yani burada iyi çalışmışlar. İşte kimin yaptığı önemli değil. Mühim olan hizmeti kimin getirdiği önemli. Kameraman. Abim İmamoğlu kurum.
İmam, İmamoğlu. <clears throat> Tamam. Adamım benim.
İmamoğlu mu? Abim senin İmamoğlu. Abime İmamoğlu yazıyorsun.
Fark etmez. Bizim burası da belediye başkanı ayrı. Bak tertemiz, tertemiz. Ona itiraz yok.
Mevlüt Başkan iyi çalışıyor yani.
Çalışıyor.
İBB Büyükşehir'de İmamoğlu diyorsunuz.
Büyükşehir'de İmamoğlu.
Tamam. Abi, abiler İmamoğlu mu? Kurum mu?
Abi Murat Kurum.
Ben kararsızım abi.
Abi at bunu ya o zaman.
Onu ben onu da Murat Kurum attıracağım abi, sıkıntı yok. O da bizde.
Onu sen Sen atabilirsin, sıkıntı yok.
İkna halledeceğim. Yok, ikna edeceğim onu bence.
Sen o işi abi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Kendine iyi bak. Abilerim İmamoğlu kurum.
İkisi de değil.
Üçüncü bir alternatif var mı?
Düşünüyoruz. Ama ikisi de değil yani.
Senin abi? Senin de mi yok? Abinin de yokmuş adayı. Ya çalışanı takdir ediyoruz. Mevlüt Başkan burada iyi çalışıyormuş. Abim İmamoğlu kurum.
İmamoğlu canım.
Teşekkürler abi.
Sağ olun.
Öyle bir şey söyledin ki abi korkuttun bizi ya.
Bayanlar İmamoğlu Kurum.
Kurum kurum. Biz kurumcuyuz. Kurum tabii ki.
Abi sizin ses kaydınızı alalım da sonra demesinler kendi adamları falan.
Kurum tabii ki. İmamoğlu kimmiş? Tabii ki de kurum.
Abla sen üç kurum yazıyorsun ablalara.
Kurum kurum.
Sabah dokuz reis. Sabah dokuzda. Sabah dokuzda seyret abi kendini. Net, objektif halde sabah dokuzda seyredeceksin kendini. Kamera. Abi İmamoğlu Kurum.
Kurum, kurum ne yapmış ki şimdiye kadar?
Ne yapmış abi?
Ne yapmış, ne yapmış? Sen söyle ne yapmış yani?
Ben bilmiyorum abi, ben tarafsızım.
Çevre, Çevre Bakanıydı, ne yapmış? İmamoğlu abi.
Sonuna kadar mı?
Sonuna kadar İmamoğlu.
Teşekkürler. Kızlar kaçıyor bizden ya. Abim İmamoğlu Kurum.
Bana sorma abi.
Ha? Sormayayım mı? Abi bir tane cevap vereceksin ya. Üniversiteye girsen yandın demek sen. Kızlar belli mi İmamoğlu Kurum? Belli mi kızlar sizin durum? İmamoğlu Kurum. Bak sizi yakaladım ha. Bak. Sizi yakaladım. İmamoğlu Kurum. Bayağı baş, üçüncü bir alternatifimiz var.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu. O yaşı eşit değil. Ben, ben yapmam. Ama İmamoğlu Bir şey söyleyeceğim.
İmamoğlu yazdı ablama bak. Ablam böreği götürüyor ha şaka maka. Yok teşekkürler sağ olun. Bunlar de, bilmiyorum abi ben, bana, bana cevap vermedin.
İyi şey söylüyorlar mı?
Abim sen ne diyorsun?
He?
Sen ne diyorsun? İmamoğlu Kurum.
Vallahi. He?
İmamoğlu Kurum.
Vallahi yani ben benim tavrım belli zaten. Ben ben Kağıthane Belediye Başkanı adayıyım.
Renk ne?
Tabii ki İmamoğlu diyorum.
Teşekkürler abi. Neden İmamoğlu?
Sağ ol. <laughs> Evet. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Neden, neden İmamoğlu başkanım?
Çünkü İmamoğlu son beş yıldır gerçekten israfı bitirerek, hizmeti getirerek, hiçbir ayrım yapmadan tüm belediyelere, tüm yurttaşlara bugüne kadar kreş yokken kreş açarak, yurt yokken yurt açarak, pandemide büyük bir sosyal yardım yaparak, e, eksik kalan yatırımları tamamlayarak, yenilerini koyarak iyi bir belediyecilik yaptı. Hasbelkader ben de o sürecin içerisinde yer aldım. İnşallah bunu devam ettirmek için bir dönem daha bu hizmeti beraber devam ettireceğiz.
Sevgili başkanım C H P'den isminizi İsim
Kağıthane Tonguç Çoban. Adayım. Tonguç Çoban.
Başkanıma otuz bir Mart'ta desteklerinizi bekliyorum Türk halkı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım. Allah çarşınızı pazar etsin.
Sağ olasın.
İnşallah hayırlısı olur sizin için.
Sağ olasın.
Abi bunları da soralım. Sana sordum. Dur gel buraya kaçma. İmamoğlu Kurum.
Ha, şey,
Biz görevliyiz.
Ha görevli misin? Tamam kusura bakma. Bak. Abim senin belli mi? İmamoğlu Kurum. Abinin belli değilmiş.
Efendim abi?
Abim İmamoğlu Kurum.
Ne, anlamıyorum, kulağım az.
Seçimde İmamoğlu Kurum.
Abi ben Metin şeyden başkasına vermem abi, bu arkadaştan başkasına.
Yok İstanbul adayın İmamoğlu mu Kurum mu? Büyükşehir.
Onu da Murat'tan, Murat Kurum'dan başkasına vermem.
Murat Kurum. Kağıthane'de de abim diyor ki Mevlüt Başkan'a veriyorum diyor.
Evet doğrudur. Doğrudur.
Teşekkürler abim.
Gençler İmamoğlu kurum. İmamoğlu kurum.
İmam, biz İmamoğlu değiliz abi, kusura bakma.
Abi tamam fark etmez ya. Fikrini söyleyeceksin arkadaşım. Ki hangi parti destekliyorsan destekle. Bu anket.
Ne anket abi?
Abi Türkiye genel anketi yapıyoruz. Seçimde gözükeceksin.
Evet.
İmamoğlu kurum. Bir tane söyleyeceğim.
Bilemedim abi.
Yani belediye başkanı adayın İmamoğlu mu kurum mu?
Kurum abi.
Kurum mu?
Tanıyorum abi. Abi ben teşekkür ederim.
Kurum mu? İmamoğlu mu?
Ben oy kullanmıyorum abi.
Ha tamam eyvallah. Buraların zanlarını şey içersin ha. Belediye başkanı iyi oldu ha. Aynen belediye başkanı kapı. Hanımefendi İmamoğlu kurum. Ama oy kullanacağız. Nasıl olacak? Abi senin benim İmamoğlu kurum.
İmamoğlu.
Teşekkürler abim, İmamoğlu yazıyorsun.
Kolay gelsin.
Sana da abim kolay gelsin. İyi sporlar. Abim belli mi İmamoğlu kurum? İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkürler abim. Abim İmamoğlu kurum. İmamoğlu kurum.
Teşekkür ediyorum.
Kurum diyorsun. Poşet kapmışsın abi yine.
Aynen.
Abi bunu vermese oy atar mıydın atmaz mıydın?
Aynen devam ediyoruz.
Ama Yola devam.
Yola devam.
İçinde ne var Abi?
devam.
Kahve.
Çok şey var içinde.
Makarna.
Çok şey var içinde.
Bisküvi.
Pirinç var, pirinç.
Pirinç mi? <laughs> İşi büyütmüşsün abi.
Evet.
Teşekkürler abi.
İyi günler.
Sağ ol abi. Sağ ol abim sana da. Gençler genç. Abim senin belli mi İmamoğlu kurum? Seninle konuşmuştuk ama. Buna hep aynı insanlar var ha. Şey reis. Ha? Ha? Dörtlüye gidelim abi. AK Parti çadırı bizi kabul etmez. Seni kabul edebilir, beni kabul etmiyorlar reis. Abim selamun aleyküm. İmamoğlu kurum. İmamoğlu mu kurum mu oyumuz?
Allah bilir.
Çadır size sorayım mı? Gel çadıra da soralım. Çadırdaki abiler selamun aleyküm. Hep beraber İmamoğlu mu kurum mu?
Kurum tabii, İmamoğlu da kimmiş? Benim hemşerimdir ama bir iş anlamam.
Aynen öyle.
Ya sen ne diyorsun abi?
Aynen abi.
Kurum mu? Evet. Gel çadıra da soralım abi. Çadır, çadıra soralım abi.
Sor bakalım
abi. Abi çadır İm İmamoğlu kurum.
He?
İmamoğlu mu kurum mu?
Ya biz kurum diyoruz daha ne yapıyor? Buraya ne iş yok kurum olsun?
Abi ben sorayım. İmamoğlu kurum anket yapıyoruz ya.
Evet.
İmamoğlu kurum İstanbul'da adayım.
Kurum.
Abim senin?
Abi kurum.
Teşekkürler abim. Bol kazançlar. Abim çarşınız pazar olsun. Yok abim teşekkürler. Abim çayı dönüşte alırız bak. İyi anketi bitirelim. Ke Abi şu an kağıthane, Kağıthane'de kurum önde gidiyor.
Yemek, yemek söyleyelim.
Kağıthane'de kurum önde gidiyor.
Kağıthane'de bunun kalesidir.
Ama Mev- Mevlüt Başkan herhalde uzak çekecek gibi gözüküyor. Herkes onu beğeniyor.
Bak şimdi Mevlüt çıkman için tepeye çıkman lazım.
Mevlüt Başkan evet uzak yani beğen çalışmalarından memnun galiba.
He?
Mevlüt Başkan'ın çalışmalarından memnun öyle diyorlar.
Kağıthane memnun tabii ya.
Evet, memnun memnun.
Kağıthane memnun.
Abi çayını içmeye geleceğiz ha.
Buyur yemek ısmarlayalım. Ayıp Abi.
Abi yemek yok çay. Bizim formül üç. Abi imamoğlu kurum.
Efendim?
İmamoğlu kurum.
İmamoğlu kurum.
Hangisini atacağız?
Abi kesinlikle İmamoğlu'nu atmam. Çünkü Çağlayan metrosu var ya.
Evet.
Bir altı ay e, asansörlüğe çalışmadı. Ya anlatamam sana bunu. Oradakilere sorsan daha iyi.
Teşekkürler abim. Sor. Güzel abim İmamoğlu kurum.
Abi biraz teşekkür ederim. Şey, işim vardı abi kusura bakma.
Abi İmamoğlu kurum. Gidiyoruz zaten ya. İmamoğlu kurum.
Murat Kurum abi.
Teşekkürler abi. Gençler İmamoğlu kurum.
Abi görevliyiz.
İmamoğlu... Aa abim dur ya senin de var ya karşıma. Teyzelerim İmamoğlu kurum. Adayımız İmamoğlu kurum.
Evet. Kurum.
Kurum mu?
Evet.
He. Senin de mi kurum ablam? He. Tamam iki kurum. Abim senin belli mi?
Kurum.
Kurum. Üç tane kurum yazıyorsun. Ben sordum adamı biraz sordum abi. Ben unutuyorum dalıyorum. Abim İmamoğlu kurum. Abi cevap vermiyor bize. Ablam senin belli mi İmamoğlu kurum? Abi, abim sana sordum İmamoğlu kurum.
İkisi de değil.
Adayımız kim? Üçüncü bir Adaysız mıyız?
Adayım yok. Evet.
İyi. Ablam senin belli mi?
Ne?
İmamoğlu kurum.
Yok.
Atladı aşkım bu.
Ada, ad, aday belli değil. Ablan gel buraya kaçmayın bak iki tane güzel ablam gelin buraya.
İmamoğlu benim memleketim zaten.
İmamoğlu mu diyorsun?
Yok.
Kurum mu?
O da değil.
Ha, üçüncü bir kişi kim?
Üçüncü bir kişi ben de kalsın.
Sen de mi kaldın? Abla seninki?
Ben oy kullanmıyorum abi.
İyi kullanma. Tamam. Abim ablalar oy kullanmıyormuş. He? Bitti burası. Kaç, yok, kaç kişi soruyor? elli geçiyor reis. Geçer mi? elli kişi geçiyor mu diyorum. Ya otuz beş dakika on beş dakika düşersen. Bak otuz beş, on beş, sen yirmi. Reis, İmamoğlu kurum. Veya üçüncü bir parti. Her, her tarafa gidin. Herhangi bir parti söyleyebilirsin. Abi senin belli mi?
Abi belli değil.
Gönlünde bir tane aslan yatmıyor mu abi?
AK Parti abi.
AK Parti mi?
AK Parti.
Murat Kurum diyor abi. Abiye kurum yaz. Abi arkadaşız ama hiç Murat Kurum. Murat Kurum dedi. Sen ne diyorsun?
Murat Kurum abi.
Teşekkürler abim.
Rica ederim.
Abiler Murat Kurum, İmamoğlu. Üçüncü parti varsa o da olabilir.
Her daim Murat Kurum.
Abi kararsız, arkadaşız.
O da Murat Kurum, onu da ikna ederiz.
Ekliyoruz mu?
Ederiz abi.
Abi senin? Abi senin?
Murat Kurum.
Abilere Murat Kurum yazıyorsun reis.
Erzurum AK Parti dolu.
Vallahi.
Ya biz Erzurumluyuz.
Kırmançızani.
Ha, Kurban zanım.
Kırman. Ha, iyi. Murat Kurum sonuna kadar diyorsun. Neden Murat Kurum abim?
Sonuna kadar. Çünkü bize böyle iş yapan kişi lazım abi.
Yapıyor mu iş?
Söz yapıp da iş yapmayanlar çok var. Ama gereki yerde söz yapan kişiler de iş yapar. Onun için Murat Kurum.
Bak yarın sabah dokuzda bizi seyrediyorsun. Kendini seyredeceksin.
Ha, seyrettiğin an.
Sabah dokuzda yayında seyrediyorsunuz kendinizi. Bu, bu gençleri sabah dokuzda yayınlıyoruz. Tamam. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Eziz tezdi kim? <laughs> Ablalar sizin belli mi? İmamoğlu Kurum.
Efendim?
İmamoğlu Kurum abla.
Kurum.
Tamam. Abla sen?
O da kurum.
Bak. Tamam, iki kurum yaz ablaları sabah dokuzda takip edin ha. Yayındasın. Sorduk mu abi sana İmamoğlu Kurum?
Kurum olsun.
Kurum mu olsun?
Kurum olsun.
Tamam. Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Ben size sordum mu abi İmamoğlu Kurum? Sordum mu size?
Murat Kurum.
Kurum senin abi. Kurum kurum. Kurum iki kurum yaz abilere. Herhalde sorduk gibi geliyor bana, hatırlıyorum öyle. İ- İmamoğlu ne kadar destekleyen varsa. Şş, gençler İmamoğlu Kurum. İmamoğlu Kurum. İmamoğlu Kurum ya, bir tane cevap vereceksin. Abim senin?
Ben şimdi kurum derim dersin, siz de belediyede çalışıyorsunuz dersin, bir şey yok.
Abi yok demeyeceğim ya. Anket sonuçta abi, İmamoğlu Kurum.
Kurum. Rica ederim.
Teşekkürler abim. Neden niçin yok bizde? Biz işi çözüyoruz senin belediyede çalıştığını. Gençler gelin bakayım buraya. İmamoğlu Kurum. İmamoğlu Kurum.
Efendim?
İmamoğlu Kurum.
İmamoğlu.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Abi halledersin bunu.
Ben kendi düşüncemi söyledim abi.
Abi köprüden geçiyorsun. Bunu ikna etmen lazım.
Vallahi herkesin kendi kararı. Ben kimsenin kararını etkileyemem abi.
Öyle mi? Abim sana sorduk mu? İmamoğlu Kurum.
Ben kurum.
Teşekkürler abim. Bak herkes sen de net ol ya, bir İmamoğlu Kurum diyeceksin.
De oğlum bir şey içinden geçeni söyle abi.
Ne diyeyim ne diyeyim?
İçinden geçen neyse onu söyle.
Kurum.
Teşekkürler. Abim İmamoğlu Kurum. İmamoğlu Kurum. Sana sormuştuk zaten galiba. Sordum sordum.
Kızlar hep beraber İmamoğlu Kurum.
Efendim?
İmamoğlu Kurum.
O ben çok kararsızım.
Ben apolitiyim.
Ne?
Apolitik.
Ne demek o?
Yani
Açıkla.
Aa, onu açıklayamam.
Hangi, kime oy atacağız?
<laughs> Biz kararsız henüz.
evet, ben çok kararsızım yani.
Tamam, siz kararsız olmaya devam edin kızlar.
Çok aradayım.
Devam edin.
Ay.
Gelin lan buraya. Cevap verin bakayım, İmamoğlu Kurum.
Kolay gelsin abi. Ne röportajı?
Eyvallah. İmamoğlu Kurum.
Yok abi, siyaset anlamıyorum ya.
Futboldan soralım. Fener mi Galatasaray mı?
Fenerbahçe abi.
Olur mu şampiyon?
Abi ben Fenerliyim de bence Fener ya ben Fenerliyim ama bence bu sene Galatasaray olur ya.
Bizde her türlü spor var, soru var.
Ya biz abi daha olamayız ya.
Siz ne zaman olacaksınız?
Bu sene de olam bu sene olamazsak abi
Zor mu? Ama ama siz her sene diyorsunuz bu sene, o sene, bu sene, o sene diye diye. Bak sen kaç yaşına geldin, yazık değil mi sana?
vallahi abi kaç yaş, kaç yıldır göremiyorum şampiyonluk. En son gördüğüm Ziraat Türkiye abi. O da kazansak ne olur, kazanmasak ne olur.
Yine eğlendiniz ama.
Yani abi işte garibanın yüzü öyle gülüyor. Ne yapalım?
Abim az kaldı. Şurada az kaldı. Bir kırk kırk beş sene sonra görürsün belki.
İnşallah abi.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz abi.